Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Viaport'a gidiyoruz. Orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, otobüse bindik, şimdi gidiyoruz. Çok güzel, çok eğlenceli arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Viaport'a geldik. Şimdi aşağı iniyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir yer değil mi arkadaşlar? Buraya biz hep geliyorduk. Arkadaşlar çantalar gördük. Hepsi de çok güzelmiş.
Anne şunu alabilir miyim?
Unicorn'u var. Bir tane burada pembe pembeli çanta var.
Anne şunu alalım.
Böyle tavşanlı çiçekli var. Kedili.
Buraya geldik ve burası çok güzel ve çok büyük bir park böyle.
Biz de burada sallanıyoruz arkadaşlar.
Evet. Bir sürü oyuncaklar var.
Ben mavi salıncağa bindim.
Buraya geldik. Şimdi Zeynep ve Şeyma burada sallanıyorlar. Şimdi burada çok güzel oyunlar oynayacaklar.
Burada sallanıyoruz.
Şeyma, <laughs> sana ne oldu?
Şeyma'nın izi arkadaşlar. Biraz
Bakalım hangisi daha yükseğe çıkacak? Zeynep mi yoksa Şeyma mı? Oo. Zeynep düşecek sanki birazdan.
çok güzel. Arkadaşlar sizce kim daha hızlı? Yorumlara yazın kim daha hızlıysa.
Şu an Zeynep daha hızlı sallanıyor.
Çok güzel ve çok eğlenceli.
Evet. Hadi biraz da kaydıraktan kayıp geminin içini tanıtalım. Hadi kaydıraktan da kay. Zeynep oraya çıkmış bile. Merhaba. Ve arkadaşlar korsan gemisinin içine de girebiliyoruz. Bu şekilde.
Arkadaşlar bakın. Ördek var neredeler bilmiyoruz.
Evet.
Çok güzel bir göl var.
Biraz yaklaştıralım. Bakın ördekler var.
Arkadaşlar ben burada olup yüzmek isterdim ama yüzemiyorum.
Ama burada yüzemeyiz ki. Nasıl yüzeceğiz?
Evet. Çok güzel.
Evet. Hadi biz devam edelim oynamaya. Ne oldu? Ay.
<laughs> Burada da ben varım arkadaşlar.
Evet. Zeynep geminin içinde.
Evet.
Hadi tamam gel. Sen de buraya gel. Bak Şeyma gel. Burası senin boyuna göre. Ama içeriden gitmen lazım. İçeriye gir. Hadi gel içeriden bize C E yap.
Ay, bu da senin boyuna göre tam. <laughs> İkisi de burada. Hadi gelin biraz da tahterevalliye binelim.
Bakın yükseğe çıktık.
Evet, hadi biz de gidelim. Biz de çıkalım. Geminin içi de bu şekildeymiş. Zeynep de Şeyma da buradalar.
Ben şuradayım.
Sen neredesin?
Ben şuradayım. Arkadaşlar. Turuncu kaydıraktan.
Hadi Zeynep şimdi kaydıraktan kayacak.
Ben.
Sana yardım edelim mi?
Arkadaşlar.
Yavaş yavaş ki düşme. Burası da böyle çok büyük. Sen nereye gittin? Hadi gel bizi buraya gezdir gel. Bak bak orada oturaklar var. Hadi gidelim oraya oturalım. Aa, burası çok güzel. Bizim okulumuz buraya çok yakın. Okul çıkışı buraya girip arkadaşlarımla piknik yapabiliyoruz. Çok güzel burası da.
Buradan
Buradan da çıkabiliyoruz. Hop. Şeyma. Evet, şimdi Migros'u gezmeye geldik.
Biz Viaport'tan eve geldik.
Evet, telefonumuzun şarjı bittiği için kapanışı orada yapamadık ve daha fazla video çekemedik. Şimdi Zeynep ve Şeyma için uyku vakti değil mi Zeynepciğim?
Evet.
Hadi el salla arkadaşlara.
Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Evet.
Sizi çok seviyoruz.
Görüşürüz. Bay bay.
Bay bay.